Galatasaraylıyım. Galatasaray tutar gibi Tayyip tutuyorum.
Niye abi?
Allah Allah.
Aşk arkadaş bu.
Aşk mı?
He. Basbayağı
Parti bu abi.
Aşk arkadaş.
Bir şeysi var mı?
Ne aşıksınız mesela?
Allah Allah.
Gözüne mi? Kaşına mı?
Hoşuma gidiyor adam ya. Vizyonu hoşuma gidiyor. Duruşu hoşuma gidiyor.
Tamam ben anladım.
İnşaatta yemeğe kaça yapıyor adam temizliği biliyor musun?
Abi.
1250 lira yapıyor. Suriyeliler yapıyor. Çalışacak adam yokmuş.
Çalışacak adam yok.
Evet.
Suriyeliler 1250 liraya aylık temizlik yapıyor.
1250 liraya temizlik yapıyor. Hayır, günlük.
Günlük 1200 liraya temizlik yapıyor.
1250 lira temizliği ben yaptırıyorum. Ben veriyorum parayı.
Vay canına.
Tamam mı?
Bak hele abi 1 milyar 200 de burada adam öldürdüler.
Para beğeniyorsunuz, ondan sonra parayı Suriyelilere kaptırıyorsunuz.
Arkadaş size bir şey diyor.
Abi 1 milyar 200 de sen nasıl veriyorsun ya Allah için?
Sen gel sana da vereyim.
Nasıl veriyorsun abi?
Temizleyecek
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Merhaba, ben tur şirketi sahibiyim. Afganistan'dan ve Suriye'den Türkiye'ye tur düzenliyorum.
Ne iş yapıyorsun abi sen?
İnşaat sektöründeyim.
İnşaat sektöründe.
Evet.
Sen kaç para kazanıyorsun abi?
Ne yapacağım benim kazancımı?
Abi 1 milyar 200 sen nasıl verebiliyorsun ya? Sen bu iyice attın burada.
Para kazanıyorum yıllık.
Biz senin yaşını hürmet ediyoruz burada dinliyoruz. Sen 1 milyar 200 lira yemeğe veriyorsun diyor.
Gel vereceğim ben arkadaş.
Ya abi bırak Allah için.
Niye?
Yaşından başından utan ya.
Bana 600 lira veriyor. Sen de gel.
600 lira ne ya?
600 lira ben adama ustaysa yemeğe vereceğim.
Ben burada 200 liraya çalışıyorum sabahtan akşama ya. Kurban oldum yapma bu kadar yalan söyleme abi.
Ama kartımı verdim birine.
Hangi bu kartı nerede bu adamın kartı? Versene ne kart yazıyor be?
Yusuf mu senin adın abi? Yusuf, senin adın Yusuf Özkan he?
Bir şey demiyorum sana ya. Bu kadar da yalan olmaz da ya. <laughs> Bu kadar da olmaz.
Ne yalan ya?
Ya abi bırak.
Nerede?
Yılların ustasıyım arkadaşlar, mermerciyim. Şu işleri biz yapıyoruz. Adım ikinci Mimar Sinan, bir dakika dinle. Neçe mimarları silkeledim biliyor musun? Beş otellerde, hastanelerde. 4 ay çalıştım, bugün yapılacak. Sigorta yarın yapılacak dedi. Bugün yarın 4 ay. İş kazası geçirdim, bacağım kırıldı. Arkandayım abi dedi. Arkandayım dedi. Affedersin şerefsiz, bir gün başıma gelmedi. Hey kurban olduğum Allah'ım dedim, benim muhalefete muhtaç etme. O değnekleri kaldırıp atacağım dedim. Aklıma Kung Fu'nun filmi, rahmetli Cüneyt'in, Jackie Chan'ın filmleri geldi, korktum. Halen de aksıyorum ama muhalefete muhtaç etme dedim. Adalet yok kardeşim, adalet yok. Şimdi ben de gittim hastanedeki o evraklarımı aldım arşivden. Avukata götürdüm verdim. Dedim ki bunun anasını belli.
Emredersiniz efendim.
Acımayacağım.
İngiliz köpekleri geliyor. İstedikleri gibi yaşıyorlar. En ucuzundan evleri satın alıyorlar. Burada Türk emekçilerinin de emeğini sömürüyorsunuz. Ondan sonra da yok ben Afganistan'dan işçi getirdim, Suriye'den işçi getirdim. Kendi milletine bak. Kendi milletini aç.
Kaş'ta var ya bir tane yabancı daire alamıyor.
Ne almaması? Olduğu gibi okupa bütün oraları işgal altında şu anda.
Geldi bak.
Ege'den Akdeniz'e kadar İngilizlerin emrinde. İngilizler çatır çatır alıyorlar evleri.
Ha, doğru söylüyor.
Bu
Yabancı.
Deminden beri konuşuyorsun. Yok şöyledir de yok böyledir de yok ekonomi işte çökmemiş de.
Ha yabancı alamıyor.
Ya arkadaşım şurada Allah'ını seversen bir tane şurada ekonomisi düzgün olan insan göster ya.
İngilizlerle işbirliği içinde bunlar.
Ben varım.
Ya lütfen ya böyle yani çıkıp da ortada böyle sokak röportajı yapıp da kendini göstermenin, kendini böyle var ya fenomen yapmak için uğraşma uğraşma.
Ben yapmıyorum orada var. Zorla tuttu beni. Yo niye?
Deminden beri diyorsun ki yok ben işte bilmem nereden adam getirdim, sigortalı yaptım.
Evet getiriyor.
Ya sen nasıl sigorta, sen kimsin ya? Kimsin sen, kimsin? Sen kimsin?
Usta çıkmıyorum muhtarım.
Kimsin sen? Nasıl sen sigortalı yapıyorsun?
Niye?
Gel dayıcım.
Abi ekonomiyi tartışıyoruz. Memnun musun?
Arkadaşımıza
Ben yurt dışından geliyorum arkadaş. Belçika'dan geliyorum. Duyuyorum ki diyorlar Belçika batmış, Almanya batmış. Yalan. Kulli yalan.
Buyur arkadaşım.
İnanmayın. Ben 51 yıl Belçika'da yaşadım.
Fiyatlar.
51 yaşımda girdim. Ben bir kere bir kere zam görmedim ben. Sadece benzinde zam gördüm. Geri kalan hiçbir şeyde zam görmedim.
Bu kadar yıldır zam mı gelmedi?
Gelmedi.
Evet. Arkadaşlar çok özür dileyeceğim. Ben bir şiir düzdüm gurbetçi arkadaşlarım üzerine. Sadece iki kıtasını okuyacağım ki insanların anlayabilmesi için. Almancıların üzerine düzdüm, yani gurbetçilerden. Gurbete gittik, yabancı olduk. Vatana geldik, Almancı olduk. Kiminin gözünde yalancı olduk. Ne olacak halimiz böyle? Kimimiz çalıştık, para getirdik. Bazılarımız haylaz haylaz orada gereksizlik yaparak ömür bitirdik. Yıllardır nice güzel canlar yitirdik. Ne olacak halimiz böyle? Arkadaşımız... Estağfurullah, eyvallah.